Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum güzel hareketli oyun havasını vereceğim. Gostak yürü, diğer bir adıyla yabandan gel. Evet, Re karar çaldık. Alt telimiz boş. Si sesine akord edilmiş durumda. Eseri en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolarımızdan anında haberdar olabilmek için de mutlaka kanalımıza abone olup bildirimler zilini açın. Evet, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Orta tel boş, Es vererek Do'dan ineriz. Do, Re, Mi bemol iki birer vuruş yapıp hemen solde Ankara yaparak Fa, Mi bemol iki birer vuruş. Birleştirdiğimiz zaman evet, Es, Do, Re, Mi, Sol, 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 Fa, Mi, Sol'de iki yüz bir alt Ankara yapıyoruz. Şimdi bu çaldığımız yer <coughs> saz kısmı, aynı zamanda nakarat kısmıdır arkadaşlar. Şimdi burayı birkaç değişik formatta da çalabiliriz. Onları da gösterelim. Es, Do, Re, Mi yapmak yerine Re, Do, Re, Mi şeklinde çalabiliriz. Yani direkt Re'den başlayarak. Aynı zamanda Re'yi şöyle tek vuruş geçmek yerine Re ile Mi bemol ikiye çarptırabiliriz gibi değişik bir renk olur.
Aynı zamanda farklı bir çalım daha göstereyim. Re'den başlarız. Re, mi bemol iki üst tele çıkarız. Yani Re'yi vurup mi bemol ikiyi alttan çekip üst tele çıktığımızda tekrar Re'den mi bemol ikiye ineriz. Mızrap vuruşlarına dikkat edin. Yapıp evet, re mi do re mi, hemen devamında solü vurup fa'yı alttan çekerek üst telde mi bemol ikiye çıkıp tekrar solü burada alttan çekeriz. Hemen ardından fa mi bemol iki. Yani sol fa mi sol fa mi. Mi bemol ikiyi hem burada hem burada iki yerde kullanmış olduk. Sol fa mi sol fa mi. Evet, sol fa mi sol fa mi. Re mi do re mi sol fa mi sol fa mi. Bunu böyle de çalabiliriz. Gibi. Şimdi burayı altı yedi defa çaldıktan sonra karışık istediğiniz şekilde bu gösterdiğim formatlarda çalabilirsiniz. Sıra eserin sözlerini okumaya geldiği zaman sözü okumadan önce şuradan iki defa giriş verebiliriz. Orta tel boş es vererek si bemol ikiyi vurup do'yu alttan çekerek re'ye iki vuruş yaparız. Ya da burada re'de iki vuruş yapmak yerine Ankara yapabiliriz. Bu iki girişi verdikten sonra yani es verdik, si bemol ikiyi vurup do'yu alttan çekip re'de Ankara yaptık. İki defa bu hareketi yapıp buradan bu giriş verdiğimiz notalardan eserin sözlerini okumaya başlarız. Şimdi söz kısımlarını okuyacağımız yerleri çalalım. Es vererek başlıyoruz. Si bemol ikiyi vurup do'yu alttan çekerek re'de üç Ankara yaparız. Tekrar aynı şekilde aynı inişi tekrar yaparız. Es verip si bemol ikiyi vurup do'yu alttan çektiğimizde bu kez re'de iki vuruş yaparız. Yani önce Es, si, do, Ankara, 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 Re'de üç Ankara yaptık. İkinci kez aynı yerden indiğimiz zaman bu kez Re'de iki vuruş yaparız. Es, si, do, re, re. Hemen devamında do'dan si bemol ikiden şöyle bir çıkış yaparız. Do'ya vurup si bemol ikiye vurup do'yu alttan çekerek la sol birer vuruş. Yani do, si, do, la, sol. Birleştirdiğimizde Sole kadar geldik. Buraya sole kadar geldikten sonra sole vurduk. Buraya kadar geldik. Tekrar sole iki vurarak devam ederiz. Yine iki vurup si bemol iki do re'den ineriz. Hemen ardından yine aynı şekilde aynı çıkışı yaparız. Do, si, do, la, sol. Yani sol, sol, si, do, re, do, si, do, la, sol. Bunları bölüm bölüm kısa kısa çalışın arkadaşlar. Sol, sol, si, do, re, do, si, do, la, sol. Buraya geldiğimizde tekrar ikinci geldiğimizde Ankara yapıp fa, mi bemol iki bitiririz. Evet, Ankara, fa, mi bemol iki birer vuruş. Şimdi buraya kadar bir özetleyelim arkadaşlar. Şuradan ilk indiğimizde üç Ankara yaptık. İkinci indiğimizde iki vurduk. Ve do, si, do, la, sol çıktık. Sole ilk çıktığımızda buraya iki vurup inip tekrar çıkarız. Bu ikinci çıktığımızda da Ankara ve fa, mi bemol iki birer vuruş yapıp bitiririz. Şimdi toplayalım. Yapıp eser tekrar nakarat kısmına başa döner. Tekrar buraları aynen çalarak sözün kalanını buraya okuruz. Sanırım eser anlaşılmıştır arkadaşlar. Eseri daha önce hiç duymadıysanız, dinlemediyseniz mutlaka internet üzerinden değişik kaynaklardan eseri dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daha önce hiç dinlemediğiniz bir eseri çalmak, okumak, eserin trafiğini bilmek, anlamak, anlamaya çalışmak oldukça sıkıntılı olur. Ondan dolayı daha önce dinlemediğiniz bir eserse mutlaka girin değişik kaynaklardan eseri dinleyin, tavsiye ederim. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Zaten Ankara piyasasında da bilinen bir parça, eski bir parça. Bölüm bölüm kısa kısa çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini mutlaka açın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.